Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Sevgili öğrencim, yeni nesil açık uçlu yazılılarımız bakanlık yayınladı. Okullarımıza gönderildi. Ortak sınavlarda çıkma ihtimali yüksek sorularımız ve öğretmenlerimizin buralardan soru alması çok muhtemel. Bunun için lütfen dikkatle yazılımızı izleyelim. Kendi hazırlayacağımız 3 tane de örnek yükleyeceğim. Lütfen onları da izleyelim ve kalıpları ezberlemeye çalışalım. Çünkü artık kendimiz dolduracağız. Evet, başlayalım hemen. Complete sentences, cümleleri tamamlayın. With suitable personal traits, yani kişilik özelliklerine göre, kişilerin özelliklerine göre doldurun diye söylüyor. A'da ne demiş? Alice always says. Evet, Alice genellikle söylermiş. Please and thank you diye söylermiş. Yani kibar birisi değil mi? Lütfen diye ve teşekkür ederek sürekli yapıyoruz. So böylece ne oluyormuş? She is nedir sevgili öğrencilerim? Kind ve polite, yani kibar ve nazik diye söyleriz. Evet, Dean always smiles. Evet, Dean de ne yapıyormuş? Genellikle gülümser and looks happy, mutlu görünürmüş. O zaman ne diyeceğiz? He is cheerful diye söyleyeceğiz değil mi? Neşeli diye. Evet, Mary helps others. Mary genellikle ne yaparmış? Diğerlerine yardımcı olurmuş ve ne zaman they, onlar have a problem. Bir problem olduğunda insanlara yardımcı oluyormuş. Bu yüzden ne diye söyleriz Mary'e? She is supportive ve helpful. Yani yardımsever diye söyleriz değil mi? Sally ne yaparmış? Never tells. Asla söylemez lies. Sally de asla yalan söylememiş. Bu yüzden ne diyeceğiz? She is honest. Dürüst diye söyleriz. Bakın burada kind, polite, cheerful, supportive, helpful, honest bu kelimeleri adımız gibi bileceğiz. Çünkü kendimiz yazacağız. Bir yerden bakma imkanımız olmayacak. Frank always does his homework. Evet, ne yaparmış? Ev ödevlerini genellikle yapan birisiymiş. Bu yüzden he is hardworking, çalışkan diye söyleriz sevgili öğrenciler. Bu kelimeleri lütfen öğrenelim. Jane is blah blah than Eric. Bakın, yani cömertlik, generous noktasında kıyaslama yapacağız. Jane is more generous than Eric. Jane Eric'ten daha cömerttir diye söyleyeceğiz. Değil mi? Kelime uzun olduğu için more generous diye yapıyorduk. My mother is, benim annem, than my father. Babasından yaş olarak bakın o kıyaslayacağız. Older than my father. Babamdan daha yaşlıdır. Maria is hair. Evet, Maria'nın saçı evet neymiş? Than my hair. Benim saçlarımdan long, uzunluk noktasında. Evet, Maria'nın saçları benim saçlarımdan longer than my hair. Daha uzundur. Tim is, evet, akıllılık noktasında than Ann. Tim smarter than Ann. Ann'den daha zekidir diye söyleyeceğiz sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz.
Evet, look at the table. Tabloya bakınız. Answer each question. Her soru in one full sentences. Evet, cümleyi ne yapacakmış sevgili öğrencilerim? Buradaki şeye göre cevaplayacakmış sevgili öğrencilerim. Tabloya göre cevaplayacakmışız. Şimdi tabloda Larry var, Nicole var. Larry'nin yaşı 13, evet, boyu 1.60, Nicole 15, 1.67'ymiş. Şimdi is Larry older than Nicole? Larry Nicole'dan daha mı yaşlı diye soruyor. Larry Nicole'dan, bakın biri 13, biri 15. Hayır, Nicole daha yaşlı değil mi? Tam tersi olacak. O zaman no, he isn't. Hayır değildir. Larry is younger than Nicole. Bakın Larry Nicole'dan younger, daha gençtir. Evet, B'ye geliyoruz. Is Nicole taller than Larry? Evet, Larry'den daha mı uzundur? Bakıyoruz Nicole'un boyuna. Nicole 1.67. Evet, Larry 1.60 daha uzun. Doğru. O zaman yes, she is diye tamamlayacağız sevgili öğrencilerim. Uzatabilirsiniz. Yes, she is taller than Larry diye ne yapabilirsiniz? Uzunca da yazabilirsiniz. Yani şuradan şu kısmı buraya ekleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Devam. Read the text. Text okuyun, answer the question. Soruları cevaplayın. Hello, I am Sue. I am swimmer. Yüzücüyüm. I get up early every day. Her sabah erken kalkarmış. I eat healthy food. Sağlıklı beslenirmiş. Then sonra I go to swimming. Yüzmeye gider. Yüzme havuzuna. I have training 3 hours every day. Her gün 3 saat idman, antrenman yapıyormuş. I want to win a gold medal at the Olympic. Olimpik madalyayı kazanmak istiyormuş sevgili öğrenciler. O zaman sorulara gelelim. Does Sue get up late? Geç mi kalkar Sue? Bakıyoruz. I am Sue. Ne diyordu sevgili öğrencilerim? I get up early every day. Her gün erken kalkarım diyor. O zaman no she doesn't. Pardon. Doesn't. Hayır değildir. Sue gets up early every day. Bakın. Evet, S takısı geniş zaman olduğu için her sabah erken kalkar Sue diye yazacağız. B. How often, ne sıklıkla does Sue have training? Ne sıklıkla idman yapar Sue diye soruyor. Ne demişti bakın? I have training 3 hours every day. Her gün 3 saat idman yaparmış sevgili öğrencilerim. O zaman nasıl yazalım? She has training. Bakın she has. Evet, burada ne demiş? Bakın kendisinden have. She üçüncü tekil olunca has diye kullanıyor değil mi? She has training. İdman yapar 3 hours. 3 saat every day. Her gün 3 saat idman yapar. Bu kalıbı kendimizin yazması lazım sevgili öğrencilerim. What does Sue want to do? Bakın ne yapmak istiyormuş sevgili. Sue'nun yapmak istediği şey ne diye soruyor. Ne istiyordu? I want to win a gold medal at the Olympic. Olimpik madalyayı almak istiyor değil mi? O zaman she wants istiyor to win, kazanmak a gold medal at the Olympic. Olimpik madalyasını kazanmak istiyor. Şu kalıbı kendimiz bakın she wants ister to win a gold medal at the Olympic. Şurası zaten sevgili öğrencilerim To'dan sonrası kalıp zaten buraya yazabilirsiniz. Bu cümle kalıplarını yazmaya lütfen alışalım. Devam ediyoruz. Answer the questions about your daily routine. Evet, günlük rutine göre sevgili öğrencilerim, yani doldurun diye söylemiş. Yani always genellikle, usually sıklıkla, işte sometimes bazen, never asla. Bu sıklık kelimeleriyle günlük rutinlerinizi soruları cevaplayın diye söylemiş. Şimdi ne demiş? A'da how often, ne sıklıkla, do you brush your teeth? Dişlerini ne sıklıkla fırçalarsın? I brush my teeth twice a day. Günde bir kere fırçalarım. Bakın böyle olabilir. I always genellikle brush my teeth. Genellikle dişlerimi fırçalarım. Bu da olabilir. Bu kalıplara lütfen alışalım. B. What time? Saat kaçta do you usually get up? Genellikle kalkarsın. I usually genellikle get up at 8 o'clock. Saat 8'de kalkarım. Bakın I dediği için get. Yoksa gets biliyorsunuz. Evet. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? I sometimes bazen play tennis with my friends. Arkadaşlarımla tenis oynarım. Bakın I olduğu için yine play. I usually genellikle play soccer after school. Okuldan sonra futbol oynarım. Bu şekilde kalıpları yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Evet. Evet, read the text, answer the question. Teksti okuyun, soruları ona göre cevaplayın diye söylüyor. Soru neymiş bakalım öncelikle. Who is hardworking? Kim çok çalışkan diye soruyor. Bakalım. I have two close friends. İki tane yakın arkadaşım var. Their names are Jack and Richard. Jack ve Richard'mış arkadaşlar. Jack always tells the truth. Yani Jack her zaman doğru söyler. And he makes jokes. Yani espriler yaparmış. Richard never changes his mind. Fikirlerini değiştirmez asla diyor. Easily, kolaylıkla. And he always, o genellikle does his homework on time. Zamanında ödevlerini yaparmış. Kimden bahsediyor? Bakın Richard'dan bahsediyor sevgilim. Richard fikirlerini asla değiştirmez ve ödevlerini zamanında yapar diyor. O zaman bize çalışkan olan kimdir? Richard'tır sevgili öğrencilerim. Who is honest? Dürüst olan kimdir diye soruyor. Ne demişti bakın? Jack always tells the truth. Yani her zaman doğruları söylediği için dürüst olan kimdir? Jack'tir sevgili öğrenciler. Devam. Read the text, write down sentences that compare to Helen Carol is using comparative forms of adjective. Yani yine aynı Helen ve Carol arasındaki comparative yani sıfat olarak büyüklük, küçüklük mukayesesi, kıyaslaması yapacağız. Şimdi my name is Helen. I am 14 years old. Şimdi kaç yaşındayım diyor. 14 yaşındayım. I have got a sister. Bir tane kız kardeşi var. Her name is Carol. Yani Helen'in kız kardeşi Carol. She is 17. 17 yaşındaymış sevgili öğrencilerim. I am, ben 1.64'üm. Carol 1.70. Carol is more hardworking. Çok çalışkan. Punctual than me. Bana göre diyor sevgili. I am more generous. Ben daha cömertim and dürüstüm than Carol'a göre. Şimdi buna göre sorulara şimdi bakalım sevgili öğrencilerim.
Şimdi biz kıyaslamaları bu bilgilere göre yapacakmışız. Buradaki bilgilere göre ne en kolayı ne demek? Bakın kilolarını yaşlarını karşılaştırmak ve verilen boy, yani sayısal verileri karşılaştırmak, değil mi? Bakın hemen Helen is younger than, şu A olacak pardon, younger than Carol. Helen Carol'dan daha gençtir. Bakın Helen 14, Carol 17 yaşında değil mi? Helen Carol'dan daha küçüktür veya daha gençtir. Bunu hemen kısaca yapacaksınız. Daha sonra bakın boylar değil mi? 1.64, 1.70. Helen is shorter than Carol. Helen Carol'dan neymiş? Daha kısaymış. 1.64, 1.70 bakın. Carol is more hardworking than Helen. Carol ne diyor? Helen'den daha çalışkandır. Bak ne demiş? Carol is more hardworking diyor değil mi? And punctual than me. Bana göre daha çalışkan. Punctual neydi? Dakik. Yani işi zamanında yapan ve çalışkan birisiymiş Carol. O zaman ne diyeceğiz? Carol is more hardworking than Helen. Carol Helen'den daha çalışkandır yazacağız. Bakın Helen is more generous. Ben de ne diyor? Bakın I am more generous. Daha cömertim ve daha dürüstüm diyor. O zaman Helen is more generous than Carol. Daha cömerttir yazabilirsin. Mesela aynı şekilde Helen is honest'ını buraya yazıp mesela daha cömert, daha dürüsttür diye yazabilirsin. Bunları ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz. Ama bu şekilde verildiğinde en kolay sayısal verilerden yararlanmak. Boyunun uzunluğu, yaşının büyüklüğü, küçüklüğü veya yaşlı genç bilgileri varsa bunlardan yararlanabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, bunu az önce yapmıştık. Bakın tekrar sorulduysa bu tip kalıplar ne yapacak sevgili öğrencilerim? İkinci yazılıda da çıkacaktır. Dikkat edelim. Complete sentence according to table. Tabloya göre doldurun demiş. Always sıklıkla, often, sometimes bazen, rarely nadiren, never asla yapmadığı şeymiş. Şimdi bakıyoruz. Daisy ve Terry diye öğrencilerimiz var. Terry bla bla play football. Bakın şimdi Terry'nin futbol oynama noktasında Terry daha bakın bir yıldız, diğeri 3 yıldız. Daha az oynuyor Terry. O zaman Terry rarely nadiren, çok az çünkü bakın bir yıldız. Evet, plays football. Terry rarely plays football. Terry nadiren futbol oynar. Şimdi Daisy'ye geliyor sevgili öğrencilerim. Ne diyor? Eat unhealthy food. Yani sağlıksız şeyler yemek. Bakıyorum eat unhealthy food. Sağlıksız şeyler yemek noktasında ne böyle bakın bir tane bile yıldız yok. Yani asla diyeceğiz değil mi? Hiçbir tane bile yememiş. O zaman Daisy never eats unhealthy food. Asla sağlıksız şeyler yemez diyeceğiz. Terry'e geliyorum. Hangi noktada? Gets up late. Geç kalkma noktasında gets up late. Terry ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Tabloya baktığımızda Bakın gördüğünüz 1, 2, 3, 4 tanesi pardon geç kalkma noktasında 2 tanesi olduğu için ne yapabiliriz sevgili öğrenciler? Bunları bazen diye söyleyecekmişiz. Bakın 2 tane yıldız bazen zaten buraya göre yapıyoruz. Evet, Terry sometimes bazen gets up late, bazen geç kalkar diye yazacağız sevgili öğrencilerim. Burada dikkat etmemiz gereken bakın bunların hepsi he, she olduğu için yani üçüncü tekil oldukları için ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? S takılarını unutmuyoruz. Dikkat edelim. Çünkü zaten en önemli kısım burası geniş zaman. Genelde yaptığı şeylerden bahsettiğimiz için sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, sorularımız burada bitti. Bu Milli Eğitim'in bakanlığın bize gönderdiği ve bundan yararlanın diye gönderdiği örnek sorular. Ortak yapılacak bakanlık sınavında buna benzer sorular belki de çoğu aynısı çıkacak. Buna hazırlanalım. Öğretmenler de çünkü bu ilk defa deneneceği için buralardan soruları alacaktır sizi zorlamamak adına. Bunları adımız gibi öğreniyor, gerekiyorsa bu kalıpları ezberliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Kendim de buna örnek 3 tane yazılı yayınlayacağım. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.